Covid on dokuz farklı kişileri farklı şekillerde etkilemektedir. Enfekte kişilerin çoğu hafif ila orta düzeyde semptomlar geliştirmekte ve hastaneye kaldırılmadan iyileşmektedir. En yaygın görülen semptomlar: ateş, kuru öksürük, yorgunluk. Daha seyrek görülen semptomlar ise ağrı ve sızı, boğaz ağrısı, ishal, halk arasında kırmızı göz hastalığı olarak da bilinen konjonktivit, baş ağrısı, tat alma veya koku duyusunun kaybı, ciltte döküntü ya da el veya ayak parmaklarında renk değişimi. Ciddi semptomlar: solunum güçlüğü veya nefes darlığı, göğüs ağrısı ve göğüste baskı, konuşma veya hareket kaybı. Ciddi semptomlar gösteriyorsanız derhal tıbbi yardım alın. Doktorunuzu veya sağlık tesisini ziyaret etmeden önce mutlaka telefonla arayın. Hafif semptomlar gösteren ve başka bir sağlık sorunu olmayan kişiler tedavi sürecini evde geçirmelidir. Virüsle enfekte olan kişiler ortalama beş altı gün içinde semptomları göstermeye başlar. Bununla birlikte bu süre on dört günü bulabilir. Mutasyonlu virüs belirtileri nelerdir? Eski virüse göre daha çok bulaştırıcılık özelliğine sahiptir. Çok az bir virüsle bile insanları enfekte edebilir. Baş dönmesi, bilinç durumunda bozukluk, baş ağrısı, tam da nedeni belli olmayan semptomlar. Eğer ki vücudunuz bu semptomlardan herhangi birisini göstermeye başlar ise en yakın sağlık birimine başvurunuz.